I make you feel like magic. I make you feel like magic. I make you feel.
Hoş geldiniz sayın seyirciler. Resim gibi bir akşam bizleri bekliyor. Hava açık, saha futbol oynamaya müsait. Sonuca sadece sahadaki futbolun etki edeceği türden bir maç için gereken her şey hazır. Burada maç günü havası gerçekten çok özel. Sıradanlığa hiç yer yok. Ağır sikletleri mücadelesi.
Gösteri maçında olmanın rahatlığı söz konusu. Umarım oyuncular da omuzlarındaki yükün kalkmasıyla oyunun tadını çıkarmaya odaklanabilir. Farklı bir şeyler deneyebilirler. Yeniliklere açık, kendiliğinden akıp giden bir maç izleme ihtimalimiz yüksek.
Aksiyon başladı bile. Galatasaray Barcelona'ya karşı. Topla buluşan Victor Osimhen. Evet, şansını deneyecek. Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı.
Yani böyle bir durumda kaleciye şapka çıkarmaktan başka ne yapılabilir ki? Muhteşem bir müdahale.
Fermin. Rafinha. Güzel bir müdahale. Büyüyen tehlikeye karşı yapması gerekeni yaptı. Barış Alper Yılmaz. Sane. Şu ana kadar izlediğimiz kadar için ne söyleyebilirsin Müjdat?
İki taraf da bu temkinli oyundan oldukça memnun duruyor. İkisi de rakibinin açık vermesini bekliyor.
Sane. Icardi müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Pedri. Şalay. Şalay hızlanıyor. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Çok önemli bir müdahale. Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Kurtulmayı başardı. Alçak ve vurdu. Kale büyük tehlike atlattı.
Of, dokunuş mis gibiydi ama yön sorunluydu.
Barış Alper Yılmaz. Güvenli oynuyor. Abdülkerim Bardakçı. Eren Elmalı.
Lemina. Abdülkerim Bardakçı. Sanchez. Leroy Sané topla buluştu. Torreira. Lemina. Icardi. Pas isabetsiz. Aradan bir pas. Aradan geçti. Robert Lewandowski. Başarısız bir deneme.
Lewandowski belli ki mesafeyi sorun etmedi ama pek bir tehdit oluşturmayı da başaramadı.
Barış Alper Yılmaz. Sanchez. Barış Alper Yılmaz. Sanchez. Abdülkerim Bardakçı. Torreira. Icardi. Torreira. Topu kapıyor. Lewandowski. Lamine Yamal şimdi. Sola doğru bir top. Çok güzel okudu. Sanchez. Leroy Sané topla buluştu. Icardi. Yok diyor. Tam koşu yoluna attı. Vuruyor. Gol! Galatasaray'ın golü.
Evet Gökhan, savunmanın da hatası var tabii ama pasın zamanlaması mükemmeldi.
The goal scorer for Galatasaray after thirty-four minutes is number ten, Leroy Sané.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Bir dinlesene. Stadın dört bir yanından destek tezahüratlarını duyabiliyoruz.
Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir. Maçta bir sıfırlık skor var. Abdülkerim Bardakçı. Seri paslaşmalar.
Az farkla da olsa devreye önde girmek her takımı mutlu eder.
Icardi. Şimdi Victor Osimhen. Güzel bir yerde iyi yakaladı. İşte geliyor. Müthiş kafa. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Icardi çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Sane kısa oynuyor. Arka direğe orta. Yükseklere çıkıyor. Bir kafa daha. Ama evet, sonuç aynı.
Ortaların kalitesinde sorun yok ama hava toplarını çok heba ettiler.
Gavi. Lamine Yamal'da top. Gavi. Sane başarılı bir müdahalede bulunuyor. Tetikte olduğunu kanıtladı. Abdülkerim Bardakçı.
There will be one minute added time.
Sane skor tabelasına adını yazdırdı tabii ki. Lemina. İleri gönderdi. Güzel yakaladı. Eric Garcia. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Büyük bir mücadeleye tanık olduğumuz ilk yarının ardından fark yalnızca bir.
And there they are. Please welcome our players, everyone.
Keyifli bir karşılaşma. İlk yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler?
Farkın açılmasına engel olarak oyunun içinde kaldılar. İkinci yarıda daha etkili bir mücadele çıkarabilirler.
Galatasaray ilk yarının kazanan takımı olarak soyunma odasına bir farklı üstünlükle gitti. İkinci yarıda birlikteyiz. Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan gol oldu. Sanchez. Lemina. Sola yolluyor. Şalai. Taç kullanılacak. Alejandro Balde. Ronald Araujo. Şimdi Pedri. Eric Garcia. Lemina. Şalai. Defansın arkasına. Orta fırsatı. Müthiş bir kafa. Ve top dışarıda.
Olmadı. Bu anı unutamayacak.
Pedri. Baskı hiç gecikmedi. Yerinde bir çaba. İki tarafın arasında yalnızca tek gollük bir fark var. Güzel bir pas geldi. Zorlayıcı bir andı. Ama paçayı kurtardılar.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular. Endişe uyandırıcı bir durum.
Taç. Barış Alper Yılmaz.
The attendance for this match was sixty thousand three hundred thirty-two.
Bir saatlik oyun süresini geride bıraktık. Icardi. Topla buluşan Victor Osimhen. Eren Elmalı. Eren Elmalı günümüz beklerinin mükemmel bir örneği. Şimdi Robert Lewandowski. Şalay mücadeleden galip ayrılıyor. Taç kullanacaklar. Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk.
Substitution for Galatasaray, number nine, Mauro Icardi.
Alvaro Morata oyuna girmek için kenara geliyor. Bu bir süredir beklenen bir değişiklik açıkçası.
Number seven, coming on the field, number seventy-seven, Alvaro Morata.
Haklısın. Bence hoca takımın geriye yaslanmasından ve oyundan düşmesinden korkuyor olabilir.
Number twenty-two, Zaniolo.
Bu yüzden güzel bir değişiklik oldu diye düşünüyorum.
Taça çıktı. Takımın ilk değişikliği.
Substitution in progress.
İhtiyaçları olan tek şey şapkadan tavşan çıkaracak bir oyuncu. O da tam olarak bu anların oyuncusu.
Ve top tekrar kalecide. Aman kötü yakalandılar. Galatasaray değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Zaniolo, Osimhen. Offside'e yakalandı. Abdülkerim Bardakçı. Lemina. Şimdi Victor Osimhen'de. Torreira.
Geçiş hücumlarını daha hızlı oynamaları lazım.
Rafinha topla buluştu.
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
Taç atışı izleyeceğiz. Lemina. Davetkar bir top.
Zaniolo. Pas geliyor. Top onu bulursa bir şans doğabilir. Pedri. Robert Lewandowski de şimdi top. Topla buluşan Victor Osimhen. Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz. Eren Elmalı. Orta geldi. Ronald Araujo güzel uzaklaştırdı. Galatasaray bir puanlık değerli avantajını koruyor.
Yani takıma farkı korumak için her şeyi yapmaya hazır olduğunu görebiliyoruz.
Substitution.
Galatasaray hocası değişiklik için oyuncuyu ısınmaya gönderdi.
Substitution for Galatasaray.
Bunu bir süredir bekliyorduk.
Number ten, Sane.
Sane alkışlar arasında oyundan ayrılıyor.
Number seventeen, number fifty-three.
Takımına gerçekten büyük bir katkı sağladı.
Bugün elinden gelen her şeyi fazlasıyla yaptı ve bunun karşılığını da aldı.
Coming on the field, number eleven, number four, number twenty-three, Ayhan.
Hoca onun biraz yorulduğunu fark etmiş olacak ki bu değişikliği yaptı. İsabetli bir karar bence. Sanki topun karşı ceza sahasına gitmesi gerekmiyormuş gibi davranıyorlar. Oynamaları gereken yer orası. Evet, galibiyeti güvence altına almak için maçın sonunu getirmeleri yetecek desek yanlış olmaz.
Galatasaray artık farkı korumaya çalışıyor. Depara kalktı.
There will be three minutes added time.
Lemina. Dördüncü hakem en az üç dakika uzatma oynanacağını gösteriyor. Yunus Akgün. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Taç atışı gelecek. Arka direğe doğru gönderdi. Kaleci güzel yakalıyor. Rakibi iyi okudu. Ve maç bitti. Oldukça gergin bir maçtı. Kazananı kaybedenden ayıran tek bir gol oldu.